Sayın Kemal Bülbül'ün. Sayın Bülbül, bugün de gelmezsiniz diye düşünmüştüm ama hani öyle ümidimiz vardı daha doğrusu. Buyurun.
Ümidinizi boşa çıkardığım için üzgünüm Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli divan, değerli genel kurul. Evet, bugün Regaip Kandili ve üç ayların başlangıcı. Regaip sözcük anlamı itibariyle aç kalmak, aç olmak, rağbet etmek, meyil etmek, iyilik, hoşluk istemek anlamında. Fakat bu açlık neyin açlığıdır? Mesela neye açsınız? Neyi istiyorsunuz? Bu manevi bir açlık, hakikati, adaleti dileyen ve isteyen bir açlık mı? Bu daha çok para, daha çok servet isteyen bir açlık mı? İkincisi münafıklık, birincisi müminliktir. Mümin misiniz, münafık mısınız? Hakkın terazisine koyup tartın lütfen. Bir. İki. Recep, Şaban, Ramazan'a dair bakın Türk Parlamenterler Birliği Genel Başkanı Nevzat Pakdil dahil herkes mesaj yayınladı. Regaip Kandili'ne dair herkes mesaj yayınladı. Eyvallah. Mübarek olsun. Mümin Müslümlere mübarek olsun. Çok güzel. Arkadaşlar, Aleviler olarak Hızır ayındayız. Niye görmüyorsunuz? Niye mesaj yayınlamıyorsunuz? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, başkan vekilleri, değerli divan, değerli milletvekilleri, sayın grup başkan vekilleri, Hızır ayını niye görmüyorsunuz? Bakın size bir takvimden söz edeyim. Kasım başı ile Haziran sonuna halk dilinde Hızır denir. Haziran sonu ile Ekim sonuna kadar olan bölüme de Kasım denir. Şimdi bu Hızır ayı içerisinde, Hızır bölümü içerisinde bakın neler var. 21 Aralık en uzun gecedir, biz buna Şebi Yelda deriz. 21 Aralık ile 20 Ocak arasındaki süreye zemheri, çille yani 40, Kürtçe ve Farsça 40, çille deriz, çile, büyük çile. Bir de küçük çile vardır 20 Ocak'la 20 Şubat arasında. Bu 20 Ocak'la 20 Şubat arasındaki küçük çilede sevgili Ramazan Bey ne vardır biliyor musunuz? 3 günlük Hızır orucu vardır. 13, 14, 15.
Ramazan Bey, Sayın Can size söylüyorum.
Sonra Hızır lokması yapılır, Hızır cemi yapılır. Bunu ne bir grup başkan vekili görür, ne bir vekil... Yazık ama, ayıp ama, günah ama. Bu Hacı Bektaş'ın inancı, Pir Sultan'ın inancı, Baba Tahir'in inancı, Türkiye'deki milyonlarca, böyle rakamsal konuşmak istemiyoruz. Ayıp ama bu görülmüyor. Yazık, günah, ayıp. Sonra ne olur? Sonra bakınız 13, 14, 15 Şubat'ta 3 günlük Hızır orucundan sonra Hızır lokması ve Hızır cemi yapılır. Bakınız 19-20 Şubat'ta birinci cemre, 26'yı 27'ye bağlayan gece ikinci cemre, 5 Mart'ı 6 Mart'a bağlayan tarihte üçüncü cemre. Havaya, suya, toprağa, çar anasır, dört element. Peki dördüncü nerede? Dördüncü cemrenin kendisi zaten. Cemre ateş demektir. Çar anasırdan kainat meydana gelir. Buna heftemal denir. Heftemal 13 Mart'ta başlar, 21 Mart'ta yani Nevroz günü biter. Bakın tevhid dinlerinin inananları, dininizi iyi araştırın. İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik fark etmiyor. Onun içerisindeki farklı bakış açılarının tamamı Hakk'ın kainatı 13 Mart ile 21 Mart arasında yarattığını, 21 Mart'ın Hakk'ın kainatı yaratıp dinlenmeye çekildiği gün olduğunu ve bu nedenle 6 günde tamam oldu kainat, 7. günde dinlenmeye geçiliyor. Şimdi biz çoğulcuysak, burası Türkiye Büyük Millet Meclisi ise 13 Mart bakın Ezidilerin Çarşamba Sor bayramıdır aynı şekilde. Bunları niye kutlamıyoruz arkadaş? Bu tekçilik niye? Bunları niye fark etmiyoruz? Türkiye isek biz, Aleviysek, Sünniysek, Türksek, Kürtsek, Arapsak, Lazsak, Çerkessek, inanmayansak, kadınsak, erkeksek niye bu ayrımı yapıyoruz? Bakınız burada Hızır erkanına dair biz bir şey yapıyoruz. Parlamentoda kimsenin umrunda bile olmuyor, farkında bile olmuyor. Bari bir centilmenlik yapın, bari bir jest gösterin arkadaşlar. Yazık, günah, ayıp bakın. Bu demin sözünü ettiğim ermişlerin Hızır ismi Kur'an-ı Kerim'de defalarca geçer. Arabi sözcük anlamı yeşilliktir. Bakın 5 Mart'ı 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gece Hıdrellez gecesidir. 6 Mayıs aynı zamanda Hıdrellez bayramıdır. Hızır ile İlyas'ın bulunduğu gün Alevilerin...
Tamamlayın sözlerinizi.
Değil mi? Teşekkür ediyorum. Şimdi elbette madde üzerine konuşabilirdim ama madem ki Regaip Kandili'ni, madem ki kutlu bir günü, mübarek bir günü kutluyoruz, biz de başka mübarek günleri hatırlatmak ve bu yaşadığımız ayların içinde bunların geçtiğini, bu yaşadığımız ayların içerisinde bunun takvimin içine dahil olduğunu. Şimdi bunu yapmayıp yok sayıldığında Yezid diyoruz, bu sefer alınıyorlar. Yok sayarsanız Yezid deriz. Yok sayarsanız Muaviye deriz. Yok sayarsanız münafık deriz. Varsayarsanız, dahil olursanız siz de bu günleri en azından halk niyetine, hak niyetine, hakkaniyet niyetine kutlarsanız biz de eyvallah çoğullardan olasınız, haktan, hakikatten yana olasınız, hakikatten bezmeyesiniz, adalete hizmet edesiniz deriz. Teşekkür eder, saygılar sunarım.